Yedi düvele karşı verilen Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesinden sonra Osmanlı ordusu terhis edilmiş, silah ve cephaneler İtilaf Devletleri tarafından ele geçirilmişti. Yeraltı ve yerüstü kaynakları, boğazlar, liman ve tersaneler İtilaf Devletlerine bırakılmıştı. Bütün memleketin işgali için Batı'nın emperyalist devletlerine imkan veren, Osmanlı Devleti'nin fiilen sona erdiği, Türklere yaşam hakkı tanımayan otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmış, yok olmakla karşı karşıya kalmıştık. Kazakistan'dan Mağcan Cumabay, uzaktaki kardeşime diye kalemiyle haykırıyordu. Heyhat! Ayrıldık mı ulu bütünden? Dağılıp yılmayan yağan oklardan. Türk'ün Pars gibi yüreği varken, korkak kul mu olduk düşmandan sinen? Erkin olmak isteyen Türk'ün canı, gerçekten hasta mı? Bitti mi hali? Yürekteki ateş söndü mü? Kurudu mu damarında kanayan atalar kanı? Mağcan Cumabay yalnız değildi. Atavatan Türkistan'ın her bölgesinden olduğu kadar Kafkaslardan ve Balkanlardan yazarlar, düşünürler, ordu ve devlet adamları Türk'ün derdine çözüm arayışı içindeydiler. Ve bin dokuz yüz on dokuzda vatan aşkıyla yanıp tutuşan atalarımızın, analarımızın bir an bile düşünmeden peşinden gideceği bir ses yükseldi Samsun'dan. Umudun, kararlılığın, vatan aşkının sesi. Ya istiklal, ya ölüm. Bu ses Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in sesiydi. Bu çağrıya kulak veren atalarımız dünyanın her tarafından kalkıp Anadolu'ya akın akın geldi. Gelemeyenler imkanlarını seferber etti. iki bin Kırgızistan Türk'ü yedi bin kilometre at sırtında yol kat ederek Anadolu'ya ulaştı ve Türk'ün gururu Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Mekke ve Medine'de hac ibadetini tamamlayarak bugünkü Özbekistan'a dönmekte olan kırk kadar hacı yurtlarına gitmeyip Çukurova'da kaldı ve Tarsus'ta Fransızlara karşı ilk silahlı mücadeleyi başlatanlar arasında yer aldı. Dönem itibariyle bugünkü Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan'ın önemli topraklarını içinde barındıran kardeş Türk devleti olan Buhara Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Osman Kocaoğlu'nun girişimi sonucunda Buhara Millet Meclisi Ankara hükümetine yüz milyon külçe altın yardım kararı aldı.
Moskova bu yardımın yalnızca on milyon külçe altınını bir kısım silahla birlikte Ankara'ya teslim etti. Azerbaycan hükümeti beş yüz kilogram altın ve önemli miktarda petrol ürünü gönderdi. Suriye'de önemli aşiret reislerinden biri olan Hacim Paşa, Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı mektupta Halep, Deyrizor ve Bağdat'a kadar olan sahada ne görev verilirse yapmaya hazır olduğunu bildirdi. Balkanlarda Türkler örgütlendi. Bazı vatansever gençler Anadolu'ya geçerek bizzat savaşa katıldı. Bazıları silah sevkiyatlarında görev aldı. Ahali gazetesi Milli Mücadele Hareketi'ne ciddi bir destek cephesi oluşturdu. Gazete bir taraftan yayınladığı haberlerle milli mücadeleye destek verirken diğer taraftan yardım ve gönüllüler topladı. Ve böylelikle dünyanın her köşesinde yaşayan atalarımızın birlikte verdiği Türk bir dev olmak mücadelesinin ilk adımı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla başarıya ulaştı. Şimdi sıra bizde. Türk bir dev olmak yolunda ikinci adımı atmanın zamanı geldi. İkinci adım yedi parçaya bölünmüş devletlerimizin bir birlik çatısı altında toplanmasıdır. Atalarımızın vasiyeti olan Türk Devletler Birliği projesini tamamlama fırsatının bize ne kadar yakın olduğunu görebiliyor musun? Yakalanan bu fırsatı değerlendirmek için yeni bir milli mücadele ruhuna bürünmek gerekmektedir. Bu savaş birincisinde olduğu gibi topla, tüfekle değil, düşüncenin ciddi bir silah olarak öne çıktığı günümüzde siyaset, ilim ve ekonomik güç dengeleriyle yapılacak bir savaştır. Her kişi, dernek, vakıf ve kurumlar kendi çapında ve olanakları dahilinde bu mücadeleye katılabilir. Yedi düvelin Birinci Dünya Harbi'ni hala devam ettirdiği bölgemizde bitmek bilmeyen bu kanlı bölüşüm savaşlarını durdurmaya, kendi topraklarımıza sahip çıkmaya, kalıcı bir barışın, huzur ve refahın gelmesi için mücadele etmeye, bir kere daha tarih yazmaya var mısın?